Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. BTS yakında olacak online konser için prova yaptıkları bir anda beraber canlı yayın açmaya karar vermişler. Jungkook et yerken dişini kırmış ama hala bir doktora görünecek vakit bulamamış. Buradan da ne kadar yoğun çalıştıklarını anlayabilirsiniz. Sohbet esnasında yeni yayınlanacak olan Marvel filminde Jimin'in de yapımında bulunduğu Friends şarkısı yer alacağı da konuşuldu. Ama bakın, şarkıyı yapan Jimin'in bundan haberi bile yok. Şirket Jimin'e bunu danışma gereği bile duymamış. Bence hiç hoş bir davranış değil. Zaten Suga da şirketin bunu söylemesi gerektiğini konuşurken vurguladı. Artık bu canlı yayın vasıtasıyla da bu konuda sorumlu olan şirket çalışanları da duymuş oldular. Konserle ilgili spoiler olarak da şaka ile karışık konserde kalabalık olacağız dedikten sonra TXT de gelip birkaç şarkı söylese iyi olmaz mı dediler. Bu konuşmanın üstüne konser tanıtım fragmanında ARMY'ler camdaki bir ayrıntıya dikkat ettiler. Hem BTS hem de TXT yazıyordu. Böylece bu sohbetin sadece bir şaka olmadığını, gerçekten de farklı grupların da yer alacağı bir konser olacağını düşündürdü. Konser 24 Ekim'de Türkiye saati öğlen 12.30'da, Azerbaycan saati ile de öğlen 1.30'da. Şimdiden programlarınızı ayarlayın. Çünkü kaçak link savaşımız zahmetli olacak. Sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. BTS'te kalın, hoşça kalın jelibonlar.
야, 이런 거 아니야?
근데 저거는 박자를 맞출 수가 없지 않아?
근데 엇박으로 맞춰야 돼.
뭐 어떻게 맞춰?
아, 곡을 부를 수가 없네.